Merhaba anne.
Sen misin?
Evet benim. Birkaç gün kalacak bir yere ihtiyacım var.
Senin için odan daima hazır. Baban evde.
Teşekkür ederim anne. Merhaba baba. Teşekkür ederim.
Bir işin var mı?
Hayır.
Çalışmak isteyen herkes iş bulabilir.
Sanırım haklısın.
Benim oğlum olduğuna inanamıyorum. Hiç hırsın yok, hiç enerjin de yok. Bu dünyada nasıl ayakta kalacaksın? Kendini yazar mı sanıyorsun?
Hala yazıyorum.
Burada kalacaksan oda ve çamaşır yıkamak için para alırım. İşe girince de borcunu ödeyene kadar maaşını biz alırız. Sarhoş musun?
Evet.
İçmeye nereden para buluyorsun? Paran yok ki.
Bir işe girerim.
Nasıl?
Bana birini öldürmüşüm gibi davranıyorsun.
Daha da beter.
Bitirdin mi?
Yemek için teşekkür ederim anne.
Aç değil misin?
Hayır. Teşekkür ederim. Hey Robert, seninle çıkıp birkaç kokteyl içelim mi?
İşin yok ve hafta ortasında içmek mi istiyorsun?
İçkiye en çok böyle anlarda ihtiyaç olur.
Seni uyarıyorum.
Bir de kadına ihtiyacım var.
Ne diyor bu be?
Dedim ki bir kadına ihtiyacım var.
Defol! Defol git buradan!
Dur yapma. Dur.